Arkadaşlar
Hasan ve Atakan oyunda başlıyor. Üçüncü bölüm Call of Duty.
sabitle sabitle.
Call of Duty bölüm üç.
Call of Duty üçüncü bölüm arkadaşlar. sekizdeyiz. Call of Duty sekiz. üçüncü bölüm. Modern Warfare üç arkadaşlar. Sen sakız çiğnemek istiyorsan kanka git mutfağın üstünde, masanın üstünde var. İki tanesini al. Arkadaşlar oyunumuz hala gelmedi nedense. Evet arkadaşlar geldi. Evet arkadaşlar üçüncü bölüme başlıyoruz. üçüncü bölüm ne diye? Hasta ve yancıları.
Ve İbneler patlattı sığındığımız yeri. Başladık ha.
Evet arkadaşlar Suat gördüğünüz gibi burada yatıyor.
Yani yaralanmış.
Arkadaşımız ölü.
Silahımızı değiştik. Bizim silahımız biraz ezikti.
Arkadaşlar çatılarda adamlar var.
Helikopter de bir yandan vuruyor bir yandan.
Arkadaşlar doktorumuz öldü.
Doktor biz. Adama acımak yok. Oo, beynini adeta dağıttı.
Arkadaşlar Price'ımız gördüğünüz gibi her türlü zorlukla karşılaşıyor.
Dağıtıyor geçiyor. Kafadan aldık. Adam yüz yıl yaşasa bile beyni daha yerine gelmiyor.
Arkadaşlar size bir ufak bilgi verelim. Price bu yatan arkadaşın e, kardeşidir. Yani Suat bunun abisi. Hasta hastanın kardeşi abisi bu. Arkadaşlar. O yüzden biraz da ağrıyor.
Bomba geliyor.
Biz ise arkadaşlar hastanın en yakın arkadaşıyız.
Evet.
Yalnız Call of Duty dörtte Modern Warfare normalde düşmandık. Rus Başkanı Makarov. Bu oyunun, bu oyunun sonunda öldüreceğimiz arkadaş adamla biz arkadaştık.
Sen ne yapıyorsun burada ya? Adamlar diyor ki gelin öldürün beni. Bekliyorlar arkadaş.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel silahlar var.
Şimdi sanırsam kaçan adamlar gelecek. Ama burada bize salak iki saattir vuruyor mal.
Arkadaşlar e,
Kaçan adamlar gelecek sanırsam. Evet, dediğim gibi geliyorlar.
arkadaşlar zulüm var galiba şehirde. Evet arkadaşlar zulüm var. Orospu çocukları zulüm yapıyor. Gördüğünüz gibi makineli tüfeklerle arkadaşlar. Benim onları hemen öldürmem lazım arkadaşlar.
Koşuyoruz. Zaten araba ezdi ikisini.
Arkadaşlar bu zulümü ben de yaptım.
Silahımız
Hiç güzel bir şey değil. Mermi bitti arkadaşlar.
çok kişi bastırdılar. Sıçtık Cafer, vez getir.
Arkadaşlar bu bilgisayarı toplayın arkadaşlar çünkü
Adamlar iki saat uğraşıyor, vuramıyor. Hani desem üstümüze zırh var, yok. Adam son candan yaşarken biz vurduk.
arkadaşlar şu anda çok arkadaşlar riskli bölgeler.
Aynen. Çok adamla bastırıyorlar. Biz tabancayla vuruyoruz, o adam silahla.
Arkadaşlar neden makineli tüfekle vurmuyorum hemen söyleyeyim. Arkadaşlar makineli tüfek çünkü çok sekiyor.
Onun için vuramıyoruz ibneleri. Ha işte sıçtık Cafer, vez getir. Öldük.
Hep aynı şaka yapıyorum. Hep aynı şaka yapıyorum bana göre.
Aman aman sen yap biraz da.
Ben size full konuşuyorum buna göre. Arkadaşlar şu anda zordayız.
Bilgi verme çok. Bu nasıl bir dünya savaşı arkadaş? Tüm sanki tüm evrendeki deli askerleri toplamışlar. iki metreden vuramıyor adamlar.
Arkadaşlar şu anda hızlı oynamam lazım.
Bakın ha, vuramıyorlar.
Arkadaşlar tek kurşun varmış, onda da adamı vurdum.
<laughs> Bu bir yetenek. İbne üstten vuracaktı, izin vermedik. Bir de nereye saklanmış salak ya. Seni göremem mi sanıyorsun? Sen ne yaptın?
Kapattı, aferin.
Aha. Ne yapıyor lan bu?
Arkadaşlar hiç düşünmemiştik böyle, böyle bir şey olacağını.
Evet. Ben burada beş yıl yaşasam bulamam.
Lütfen arkadaşlar.
Bakın küçük bir kutu görüyorsunuz ama sonra çok işimize yarayacak. Yani küçük işler büyük işlere yar yapıyor.
Minigun sebep olmaktadır.
Biz bunun içine e, binersek erken ölürüz. Onun için bilgisayardan kontrol edeceğiz sanırsam. Evet öyle. Ve başlıyor.
Bana peçete getirir misin? Arkadaşlar birazcık duruyoruz burada. Tuvaletten getir.
<laughs>
Allah kahretsin.
Yanlış anlamayın, burnumuzu çekiyoruz.
Arkadaşlar çok kötü grip oldum. O yüzden kusura bakmayın.
Şimdi oyunumuza devam ediyoruz. Helikopteri vuruyoruz. Ve düşüyor. Düştü. Minigunla adam avlama. Sen nereye saklandın la?
Bak şimdi yap oraya. Selamun aleyküm abi. Bay bay. Öleceksiniz pislikler.
Arkadaşlar burada çok dikkatli olmanız lazım.
Bakın işte böyle helikopterler geliyor. Gelebiliyor. Minigunla adam helikopter alıyoruz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi göz kadar şey nelere sebep.
Aynen. Kurşun da bitmiyor. Göt kadar bir şeyle bir sürü kurşun var.
yirmi dört, yirmi dört tane bombası var arkadaşlar. El bombası atıyor. Gördüğünüz gibi.
Arkadaş bu bunlar ne yapıyor?
Price'da arkadaşlar, Price'de şu an o bölgeye indi.
Gök gibi makinenin içine bir sürü kurşun dolduruyorlar arkadaşlar.
Price burada arkadaşlar. Şu anda Price'ın arkasında bir adam vardı.
Hani düşeceğiz.
Bacınıza da ne amına koyayım ya. Bu ne arkadaşlar?
Düşeceğiz, düşeceğiz ya, düşeceğiz.
Şu an arkadaşlar kusura bakmayın konuşamıyorum çünkü çok dikkat etmem lazım arkadaşlar. Evet. Yaralı arkadaşımızla da geliyor Nikolay'la Suat.
Ama ben Hasan'a e, yardım ediyorum. Atakan Pulat kameraman arkadaşımız. Ben.
Evet arkadaşlar şu anda helikoptere doğru geçiyorlar.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Arkadaşlar şu anda bir şey oluyor. Ne oluyor be? Arkadaşlar gördüğünüz gibi uçak. Arkadaşlar şu anda.
Kaçıyoruz şimdi.
Arkadaşlar çok açık yerlerden gitmeyin.
Götümün helikopteri çünkü atıyor ateşi. Atıyor, basıyor ateşi.
Ne oluyor be? Ananın dedenin adı ne lan?
Ne oluyor lan?
Allah kahretsin arkadaşlar. Şu anda on iki dakikamız olmuş arkadaşlar. Burada onunla bilgi vereyim. Arkadaşlar şu anda
Büyük bir yaratıcı var. Ee, ne olacak acaba? Ulan ne oluyor?
Arkadaşlar şu anda denize düştük Allah'tan.
Uf, düştük, düştük, düştük. Neydi? Adam dokuz canlı. Düşüyor, ölmüyor.
Evet arkadaşlar şu an denize düştük.
Adam ölümsüz gibi. Ölmüyor hiç. Kolunda da dövme yaptırmış. Ve görevimiz burada bitmiştir.
Arkadaşlar Atakan ve Oyunda hoş geldiniz. Ee, bizi takip ederseniz sevineceğimizi bildiriyoruz ve görevimiz bu.